Paranın Kripto Hali sabah raporuyla karşınızdayız. Kripto para piyasalarında neler oluyor? Hangi gelişmeler yaşanıyor? Beraber bakacağız. Ama Bitcoin dikkat çekiyor. Çünkü 24 saatlik yükseliş gerçekten 9 ayın zirvesine kadar çıkardı Bitcoin'i. Gelin önce piyasalara hemen hızlıca bir bakalım. Son duruma birlikte göz atalım. Bitcoin'de 24.881 dolar seviyelerini görüyoruz şu dakikalarda. Ama 26.000'in üzerine kadar çıktı. 26.501 doları gördü Bitcoin fiyatlaması. Şimdi son yaklaşık 30 saate baktığımız zaman orada bir %17'lere varan yükseliş, ardından bir miktar geri çekilme, kar satışları geldi. Şu sıralarda da 25.000 doların hemen altında seyrediyor. Peki ne oldu? Bitcoin'deki bu yükseliş nereden kaynaklandı? Onların detaylarını anlatalım. Şimdi öncelikle Amerika'daki enflasyon verileri dün geldi öğleden sonra saatlerinde. Ve gelen veriler tam da beklentiler doğrultusundaydı, düşüşe işaret ediyordu. Yani %6'lara kadar gevşemiş bir enflasyon var Amerika'da. Şimdi bu tabii ki Fed'in istediği, arzu ettiği senaryo. Yani artık düşmeye başlayan enflasyon tescilleniyor yavaş yavaş. Ancak diğer yandan Amerika'daki bankacılık krizi devam ediyor. Dolayısıyla orada da Fed'in özellikle sıkılaşma adımlarının hızlı olmasının bir yansıması ve bunun suçluluğu bir anlamda tartışılıyor. Dolayısıyla bankaların ayak uyduramadığı bir sistemde Fed'in çok hızlı sıkılaşmaya gittiği bir yapıdan söz ediliyor. <coughs> Özür dilerim. Şimdi öncelikle Bitcoin tabii ki bütün bunlara ve tabii ki kripto varlık piyasaları bütün bunlara uzaktan seyirci kalmayı tercih etti. Neden? Hali hazırda USDC krizi dışında kripto varlık piyasalarında ciddi bir yansıma görülmedi. Dolayısıyla biz hafta başından bu yana aslında kripto varlık piyasalarının yavaş yavaş yükselme eğilimini izliyorduk. Enflasyon verisi de aslında tam tabiri caizse tuz biber oldu ve dolayısıyla kripto varlık piyasalarının tam da istediği seviyeye gelmesini sağladı. Fed'in şimdi 22 Mart'ta vereceği karar çok önemli. Yani 22 Mart'ta Fed artık beklentiler de böyle şekilleniyor. Goldman Sachs'ın, Nomura'nın pek çok büyük ekonomik aktörün açıklamaları da Fed'in bu toplantıda faiz artırımına gitmeyeceği ve pas geçeceği yönünde oluşmaya başladı. Beklentiler, anketler artık Fed faiz arttırmayacak, duracak. Yani sıkılaşma bir anlamda frene basılacak şeklinde bir beklenti oluştu. Şimdi bu durum tabii ki kripto varlık piyasasına yansıyor. Niye? Değerlenmeyen bir dolar, ABD doları endeksi tabii ki güvenli liman olarak görülebilecek taraflara da kayan bir meblağ var. Ama kripto varlık piyasasına da yatırımların bir miktar daha akabileceği yönündeki beklentileri kuvvetlendirdi. Bu da başta Bitcoin olmak üzere, Ethereum olmak üzere bütün altcoin'leri de yükseltti. Şimdi gelin piyasalara hızlıca bir bakalım. Son durum neymiş? Gerekçelerini açıkladıktan sonra Bitcoin'e baktık. Önce endekslere bakacağız. Korku ve iştah endeksi tarafında biz 50 seviyelerini görüyoruz ki aslında istenen seviyeler. Dolayısıyla piyasanın dengelendiği nötr seviyeler dediğimiz seviyelere doğru tekrar geldiğini gördük endeksin. Peki boğa ve ayı endeksinde son durum nasılmış? Hemen ona da bir bakalım. Orada da ayı piyasasından artık boğa piyasasına doğru ben geçtim diyen bir endeks var. 0,52 ile. Dolayısıyla artık ayı piyasası, yani talebin düşük olduğu piyasadan çıkılmış gibi görünüyor. Bakalım ne kadar devam edecek bu etki? Yani hali hazırda Amerika'daki bankacılık krizi eğer büyürse, eğer bu durum kripto varlık piyasasına da dost olan bankaların sıkıntıya girmesine neden olursa bu durum biraz çıkmaza girebilir. Tersine dönebilir senaryo. Ama şu anda her şey kripto varlık piyasasının lehine işliyor gibi görünüyor. Gelen gelişmeler, açıklanan son haberler dolayısıyla bu şekilde bir durumu tetikliyor. Yani bir iştahın arttığını görüyoruz biz artık. Peki Ethereum'a da hemen hızlıca bir bakalım. Ethereum'da da yükseliş var. 1708 dolara kadar çıktı. Ethereum'da da yine yaklaşık 30 saatlik süreçte %10'lara varan yükseliş yaşanmıştı. Şimdi biz tabii son verilere baktığımızda yine gün içi hareketliliğinde bir miktar yükselişi işaret ettiğini görüyoruz. Bugünün seyri bakalım dünkü kadar hızlı olacak mı piyasalarda izleyeceğiz. Şimdi altcoin'ler tarafına da hemen hızlıca bir bakalım. Bitcoin'den, Ethereum'dan bahsettik. Gün içi değişime baktığımız zaman Tether'de bir miktar geri çekilme hareketi var. Ama hala 1 dolar seviyeleri korunuyor. Tether'e sıçrayacak mı USDC krizi diye çok incelenmişti, takip edilmişti ama burada bir yansıma görülmedi. BNB tarafında %1,7'lik gün içi hareket var. Yukarı yönde USD Coin tarafında da yine yatay bir görüntü var. USD Coin tarafında birazdan geleceğiz. Orada yakım işlemleri var. Tarihin en büyük yakım rakamlarına ulaşıldı. XRP %0,8 yukarıda, ADA Cardano %0,1 yatay bir görüntüye sahip. Polygon %4,5 yükselmiş. Dogecoin %3,7 yukarı yönde hareketini yapmış.
Evet, Solana'da %5'lik bir hareket var gün içi. Polkadot'ta %3,3, DAI'de yine yatay bir görüntü var. Shiba Inu'da %2,2'lik bir yukarı yönde hareketi görüyoruz. Tron'da yine yatayın biraz üzerinde 0,7'lik yüzdelik hareket yapmış. Litecoin'e baktığımızda %4'e yakın bir yükseliş var. Avalanche'ın AVAX'ı %5,3, Uniswap %4,5, Wrapped Bitcoin %2,1 ve Atom Cosmos'un da yine %7,7 yükseldiğini görüyoruz. Chainlink %5,1 yukarıda. Leo daha yatay bir görüntüye sahip. Toncoin yine daha yatay bir görüntüye sahip. OKB %3,7 gün içi hareketi. Ethereum Classic %4,6 yukarıda. Filecoin %8'in üzerinde yükselmiş durumda. En çok yükselenlerden bir tanesi. Aptos yine %12,2, Monero %2,4 aşağı gelmiş. Bitcoin Cash %4,3 yukarıda ve Lido da %5,2 yukarıda. Şimdi en çok kazandıran kim olmuş? Gelin bir bakalım. Equilibrium'un en çok kazandıranlar da ilk sırayı aldığını görüyoruz. %429'la My Own Item %117,8 ikinci sırada. Point Coin %114,4 ile üçüncü sırayı almış. Peki en çok kaybettirenlerde hangileri var bakalım. Black Whale %100 kaybettirmiş. Pulse Finance %94,9 kaybettirmiş. The Bet de %94,2 kaybettiriyor. Üçüncü sırada yer alıyor. Hemen Metaverse tarafına bir bakalım. Piyasanın genelinden biraz daha farklı hareket eden Metaverse coinleri var. Stacks'in mesela %25,9 yükseldiğini görüyoruz. İnternet Computer %4,9 aşağı yukarı 5'e yakın bir yükseliş kaydetmiş. ApeCoin hiç etkilenmemiş gibi görünüyor. Decentraland %3,6 yükseliş kaydetmiş. Theta Network %4,7, Axie Infinity'de %4,9 yükselen tarafta. Bitcoin trendlere girdi tabii ki hareketiyle. Shiba Inu'nun da yine trendlerde yer aldığını görüyoruz. %2,1'lik yükseliş var gün içinde. PancakeSwap %1,5, USD Coin yatay, Ethereum'da %1,7 gün içi hareketi ama dün hareketleri özellikle dediğimiz gibi son 30 saat itibariyle baktığımız zaman ikisinde yükselişi Bitcoin'de Ethereum'da dikkat çekici ölçüde fark yarattı. Peki fan token'lara da hemen hızlıca bir bakalım. Fan token'lar tarafında Galatasaray fan token yatayın biraz altında seyrettiğini görüyoruz. Fenerbahçe token keza aynı durumda. Trabzonspor fan token'da %1,5 yükselmiş. Fan token'lara sanki pek de yansımamış piyasadaki hareket gibi görünüyor. Diğerlerine de hemen hızlıca bir bakalım. Göztepe Spor Kulübü %4,8 yükselmiş. Biraz daha etki altında. Alanyaspor Fan Token %2,5, Samsunspor Fan Token'da %6,5 yükseliş kaydeden tarafta yer almış. Peki şimdi haberlere de çok hızlı hızlı bir bakalım istiyorum. Piyasadaki gelişmeler Amerika odaklı ama Silvergate'in ardından bir kripto bankası, kripto dostu banka daha aslında bir karar açıkladı. %20'lik bir işten çıkarma yapacak Anchorage Digital.
Şimdi bu dönemki gelişmeleri gerekçe gösteriyor bu işten çıkarmaya ve diyor ki Amerika'daki düzenleyici kurumlara pek de güvenmiyorum. Bugünlerde bir belirsizlik ortamı var. Ben işten çıkarma yapacağım diyor. Tabii bu birazcık endişe yaratıyor mu? Yaratıyor aslında. Bugünün geri kalanında eğer buna benzer hareketler ve haberler gelirse bunlar olumsuz yönde etkileyebilir. Çalışanlarımın %20'sini çıkaracağım diyor. Amerika'daki düzenleyici kurumların tavırlarını izleyeceğim diyor. Şimdi Anchorage özellikle Silvergate'in iflasının ardından zor durumda olduğunu açıklamıştı. Dolayısıyla şimdi mercekte Anchorage'ın da olacağını söyleyelim. Önümüzdeki günlerde yakından izlemek gerekecek. USDC yakımından bahsetmiştik. USDC yakımı da kayıtlara geçen en yüksek yakım. Ve gelinen seviyede 6,2 milyar dolarlık yakım yapılmış oldu USD Coin tarafında. Hatırlayalım, orada da bir kriz konuşuldu. Dolayısıyla biz geçtiğimiz haftadan bu yana USD Coin tarafında da çok yakından izliyoruz. Orada bir karşılık ayrılması, rezervler kısmı nasıl işleyecek, bundan sonra nasıl bir yol izlenecek orada da, bu da yakından izleniyor. Ama oradaki kriz sanki biraz yatıştı. Biraz daha sakinledi. Bu yakımlar da buna işaret ediyor. 723 milyon dolarlık bir yakım yapılmış. Toplamda da 6,2 milyar dolarlık bir yakım yapılmış oldu. Circle'ın bu anlamda sabit coin'inin önümüzdeki günlerde seyri yakından izlenecek dediğimiz gibi. Signature Bank'ın iflas öncesinde, daha doğrusu kayyum atanması öncesinde diyelim, kara para aklaması konusunda bir soruşturma yapıldığı belirtiliyor, açıklandı. Dolayısıyla bu kara para aklama konusu biraz bankaların üzerinde şaibe gibi kalıyor anladığım kadarıyla. Kripto varlık piyasasıyla olan ilişkilerini de göz önünde bulundurarak biraz düzenleyici kurumların buraya hassasiyet gösterdiğini söyleyelim. 110 milyar doların üzerinde varlığı vardı Signature Bank'in ve çökmeden önce, kayyum atanmadan önce de iki Amerikan hükümet organı tarafından kara parayla ilgili soruşturulmuş durumda. Evet, Amerika'daki kriz henüz çözülmedi. Beyaz Saray'dan gelen açıklamalarda hala bazı bankaların mercek altında olduğu, sıçramanın olabileceği, yayılmanın olabileceği yönünde sinyaller veriyor. Kripto varlıklar için bu durum iyiye mi yoksa kötüye mi sebep olur? Biraz daha izlemek, biraz daha görmek gerekiyor ama özellikle FED tarafından gelen beklentiler, haberler, önümüzdeki döneme ilişkin verilecek mesajlar, Fed'in vereceği mesajlar 22 Mart'ta çok değerli. Biz 22 Mart'a kadar aslında kripto varlık piyasasının belki dalgalı bir seyir izlediğini göreceğiz ama 22 Mart'ta Fed tarafından verilecek mesajlar çok değerli olacak. Biz paranın kripto halinde sabah raporunun bugünlük sonuna geldik. Yarın sabah yine aynı saatte size gelişmeleri aktarıyor olacağız.